Yok, hiçbir yerde yok. Gök yarıldı, içine girdi sanki.
Perihan teyze, korkarım annem onu çok uzaklara göndermiş olabilir.
Kızım bütün gökyüzünü aradık. Daha uzağı neresi?
Perihan teyze, bak bir fikrim var. Şimdi bizim dayımız peri değil mi? Bütün periler bir şatoda yaşar. Biz onu niye gökyüzünde arıyoruz? Gidelim şatosuna bakalım.
Ay tabii ya, bu annen ikimizi de şaşkına çevirdi. Bize Ali Peri'nin şatosunu gösterir misin?
Aa, ne yapıyorsunuz burada?
Dayımızı arıyoruz Betüş'cüğüm.
Aa, burası mı dayımın şatosu?
Burası olmalı. Zili çalmadan geldiğimizi nereden anladın?
Benim de evimde dışarıyı görebildiğim bir sihirli aynam var. Neden geldiniz?
Evlat, Dudu'ya alınma olur mu?
Ona alınmıyorum. Ama kardeşim olarak hayatımda kalmasını isterdim. İyi günde, kötü günde hem kardeş hem arkadaş olabilirdik.
Ben bunu yapabileceğinize inanıyorum. Ona biraz zaman tanı.
Bir dakika, sen Betüş müsün?
Evet, nereden bildin?
Babam Merzuka teyze ile ziyaretimize gelmişti. Hem senin hem de senin fotoğraflarınızı göstermişti.
Yani şimdi sen gerçekten bizim dayımız mısın?
Evet, dolaylı olarak evet öyleyim.
Ay ama çok gençmişsin.
Sizinle yaşım aynı. Annenize rağmen siz benimle dayı yeğen olabilecek misiniz?
Benim için bir problem yok.
Bence de bir sorun yok. Hem ben bir tane daha dayımızın olmasından çok mutluyum.
Oh be! Sizleri böyle mutlu görmek içimi ısıtıyor, ne güzel.
İçeri girmez misiniz? Şatomu göstereyim.
Bilmiyorum ki doğru olur mu?
Aa, bence çok doğru olur. Ben gezmeyi çok isterim şatoyu. Yalnız mı yaşıyorsun dayı?
Evet, ben...
Çocuklar, çocuklar bir dakika. Planımızı unuttunuz galiba. Şatoyu sonra gezersiniz. Dudu'ya oynayacağımız büyük oyun bizleri bekliyor.
Nedir?
<laughs> Şimdi sen şakacıktan fani gibi yapacaksın.
Böyle mahzun, üzgün duracaksın.
Ve gerisini bizlere bırakacaksın.
Gittiler gelmediler.
Eğer Eda bir yolunu bulup Ali ile buluştuysa bir daha gözüme görünmesin.
Dudu affedersin ama abartıyorsun. Yahu sana ne yaptı? Ne düşmanlığın var ona?
Annesi babamızı çaldı. O annenin oğlu. Daha ne olsun?
Dudu bazen duyguların iyi kötü yerli yersiz taşıyor. Mantığını kaybediyorsun. Ali büyüklük etti. Geldi seni buldu, elini uzattı. Madem kardeşiz kardeş gibi bir arada olalım dedi. Böyle davranan bir adamın sana bir kötülüğü olur mu?
Israr etme, istemiyorum.
Bal gibi de için içini yiyor. Gizli gizli heyecanlanıyorsun bir kardeşin oldu diye. Böyle vicdansız davrandığın için pişman oluyorsun ama gururun yüzünden, inadından vazgeçmiyorsun.
Ah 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 ah, seni çok bilmiş seni. Ay her şeyi de nasıl bilir?
Merhaba anneciğim.
Sen de mi bunlarlaydın?
Evet anneciğim, hepimiz beraberdik.
Onu gördünüz mü?
Gördüler Duducuğum.
Sizinle konuşmuyorum. Çıkın gidin şatomdan.
Anneciğim bak sinirlenme. Şimdi bir dakika beni dinler misin? Bak.
Biri daha karşıma geçip ama o senin kardeşin, kardeşinle bir görüşseydin, buluşsaydın derse avazım çıktığı kadar bağıracağım.
Nasıl yani anneciğim? Kardeşin ölümlü bir fani olsa da bir gün bu dünyadan çekip gidecek olsa da yine aynı şeyi mi yapacaksın?
Bir kere o fani değil. Anası da babası da peri.
Hayır Dudu, hayır. Bir vakitler bir periyle tartışmış. Maalesef peri onu fani yapmış. Yani kardeşin ölümlü Dudu. Bizleri, yani seni görebilmek, beni görebilmek için babacığından sihir yardımı almış. Niye? Niye? Seni son bir defa görebileyim diye.
Yalan söylüyorsunuz. Aklımı çelmek için.
Ah keşke, keşke.
Yalan söylediklerini düşünüyorsan niye dudakların ağlayacakmış gibi titriyor?
Çünkü hassas bir dönemimdeyim. Görmüyor musunuz? Hamileyim. Ay kiminle kavga etmiş?
Bundan yıllar önce bir gün gökyüzünde dolaşırken genç bir periyle bir kız meselesi yüzünden kavga etmişler anne. <laughs> Ve diğer peri dayıma fani olma sihri yapmış. <laughs> Ve ona 250 yıl ömür biçmiş. Şimdi 250 yaşında.
Ne?
<laughs> Ya.
Kimmiş bakayım benim kardeşime 250 yıllık ömür biçen ha? Neredeyse bulalım onu.
Onu buluruz Dudu. Orası o kadar önemli değil. Yalnız sen istersen bir kardeşini gör. Yani belki son günüdür. Yapmayın kızlar. Belki son saatidir.
Yapmayın kızlar, yapmayın. Yani sonradan vicdan azabı çekme.
Tamam, tamam, onu göreceğim. Tamam, onu göreceğim. Ay, ve bütün sihirlerimi kullanarak ona sonsuz ömrünü geri vereceğim. Evet, vereceğim. Sonra gene konuşmayabilirim. Onunla görüşmeyebilirim. O ayrı şey, o ayrı şey. Ama kimse benim kanımdan, canımdan olan birine böyle bir sihir yapamaz.
O zaman çağırayım ben onu. Ali! Ali!
Efendim Perihan Peri.
Gelebilir misin acaba? Ablacığın seninle görüşmek istiyor.
Öyle mi? Ablam beni görmeyi kabul etti mi?
Evet, ettim. Neden bana olanlardan bahsetmedin canım? Hadi gel.
Geliyorum abla. Galiba ailemin geri kalanı çok eğlenceli. Belki de ablam, yeğenlerim hepimiz babama çekmişiz.
Özür dilerim. Ben seni peri sandım. Çünkü buraya sihirle geldin. Beni sihirli aynadan aradın. Duyduğum kadarıyla bir peri seni fani yapmış. Ve sen de benimle buluşabilmek, görüşebilmek için babamdan sihir güçlerini ödünç almışsın ama babam bana bundan hiç bahsetmedi.
Babama söylemedim. Üzülmesin.
Sana sihir güçlerini vermek benim görevim bir abla olarak. Gel buraya.
Haksız yere yargılıyorum. Sana sarılınca kardeş olduğumuzu daha çok hissettim.
Ben de. Bir şans versen belki de gerçekten iyi anlaşacağız.
Sen benim içimden geçenleri duydun. Sus konuşma. Sen fani falan değilsin. Beni bulabilmek için babamdan sihir güçlerini ödünç alabilirsin ama başkasının içinden geçenleri ancak bir peri duyabilir.
Perihan Peri, Betüş, Eda ne olur bana yardım edin. Ben size söyledim, yalan söylemeyi beceremem dedim.
Bana oyun oynadınız.
Ama sen de bizi buna mecbur ettin. Bak ama ne şeker.
Ay, ay parçası gibi. Ayrıca sakın pişmanım deme çünkü hepimiz senin kardeşine nasıl sarıldığını gördük.
Ve anneciğim, itiraf et, sen de onu çok sevdin.
Ah, Duducuğum yaşa.
Ay yaşasın, sonunda çok rahatladım.
Seni bulduğuma çok sevindim ablacığım.
Ah.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.